Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Duygu, sen o sözleşmeye kumar maddesini de ekle.
Kumar maddesi mi?
Erkek tarafı kesinlikle at yarışı oynamayacak. Eğer oynarsa kız tarafına tazminat ödeyecek.
Belki zaten kumar falan oynamıyor ki Emine abla.
Hüseyin de evlenmeden önce oynamıyordu. Evlendikten sonra iyicene zıvanadan çıktı. Bütün şans oyunlarını yasaklayacaksın kocana.
Haluk, iki tabakta sen taşısan.
Ha? Meltem ben yorgunum. Bu telefon bankacılığı böyle benim sinirlerimi bozdu. Sakinleşmem lazım böyle ayaklarımı uzatıp televizyon seyretmek istiyorum.
Haluk iki tane tabak taşırsan ölmezsin.
Sen ölür müsün?
E ben taşıyorum zaten.
Meltem bunlar kadın işi. Ben zero erkek miyim?
Ay Haluk, ay Haluk. Yani 20 yıldır evliyiz. Bir gıdım ilerlemedin. 20 yıl önce ne cevap veriyorsan hala aynı cevapları veriyorsun.
Demek ki sorular 20 yıldır aynı.
Bunu da hemen eklemeliyim. Erkek sofra kurulmasında ve kaldırılmasında kadınla aynı sorumluluklara sahip olmalıdır.
Yaz kızım yaz. Pazarlığını baştan yap. Bak sonra böyle oluyor.
Evet.
Hadi hadi.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.